Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bayramda eşimin köyüne geldik, Ünye'ye. Piknik yapma fikri geldi aklımıza. Şu aşağıda dere varmış. Oraya piknik yapmaya gideceğiz. Sac kavurma yapacağım orada. Şimdi dereye uçurumdan aşağı ineceğiz. Orada derenin içerisinde sac kavurma yapacağız taşların üzerinde.
7 metre su var, orada yüzeceğiz.
Evet, biraz da yüzeceğiz. Şimdi gidelim. İpimizi ayarladık. Kuşbaşı şeklinde yaptık.
Bir de iki tane.
Buradan gidiyoruz. O da bizimle birlikte geliyor. Neredesin Talha?
Şurada.
Fındıkların içine girdik. Tenha yerlere götürüyor kayınpederim bizi. Kendi tarlasının sınırlarından çıktık. Yokuş aşağı gidiyoruz. Şunlar şöyle bir yerlermiş. Bunun yukarı çıkması var bir de. Nasıl çıkacağız yukarı?
Arabayla gelelim dedik.
Araba buradan gider mi?
Niye?
Kayınpederim alışmış. 70 yaşında ama bizden sağlam. Talha gel, yavaş gel. Talha da ilk defa yama yerlerde yürümeyi öğreniyor. Evet. Talha düştü. Yavaş gel, yavaş. Aha, bir daha düştü.
Dede burası
Şu eline tut şunun Enes. Olur, o kadar olur canım. Burada dere varmış. Dereye gidiyoruz. Biraz dinlenme molasına geçtik. Gelecek olanlar var. Hanımla annesi gelecek. Onları bekliyoruz. Yaklaşık bir saat anca gelirler buraya. Kendine su koymayı öğreniyor. Aferin. Yeterli mi o? Az daha koy, az daha. Geliyorlar, geliyorlar, göründüler. Hani şey nerede kaynana?
O mu? O bir tık arkadan.
Bir tık mı, 10 tık mı?
100 tık.
<laughs> Nerede şey? Hanım, annen nerede? Yo. Vallahi.
Neyse giderken yeriz.
Allah Allah Allah. Buradan aşağıya doğru iniyoruz. Irmak aşağıdaymış. Göründü, buradan aşağıya ineceğiz. Bir yere geldik. Çok güzel bir yer. Semaveri yaktım. Kızgın tavaya önce sıvı yağ döküyoruz. Biraz. Biraz da tereyağı katıyoruz. Evet, şimdi etleri atıyoruz. Önce etleri atmamız gerekiyordu. Yanlışlıkla soğan attım. Yanlış yaptık ama inşallah bir şey olmaz. Evet, şimdi biberi ekliyoruz.
Şimdi sarımsakları ekliyorum. Tuzu ekliyorum. Yeterli. Evet, burada da baharatlar var karıştırılmış. Kimyon, kekik ve pul biber var. Kırmızı toz biber var pardon.
Ay ne güzel oldu.
Şimdi domatesi ekliyoruz. Evet, püf noktayı gösteriyorum. Evet. Çek beni. Evet, püf nokta su. Arkadaşlar yemeğin son hali bu şekilde. Çok güzel görünüyor. Biraz daha suyunu çeksin. Alacağım. Lezzetli oldu. Biraz bazı sarımsakları da bütün bütün attım. Lezzet katsın diye biraz fazla attım sarımsağı. Güzel görünüyor. Birazdan tadım yapacağız.
Ya.
Evet arkadaşlar, şimdi tadıma geçiyoruz.
Bizim ayağa kalksın altı
Yaklaş.
Anne bana da ver bir tane.
bir şey koyuyor.
Bana da, bana da.
Tamam gel.
Evet.
Baba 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 baba.
Akşam sadığı bay bir çocuğu.
Baba baba baba. Anne ama ben pilav yemem.
Hanım benim kaşım.
Efsane. Çok güzeldi. Ben şurada yüzeceğiz. Buradan aşağı ineceğiz. Bu şekilde.
Tamam, telefonu ver bana. Aşağıdan seni çekeceğim ben. Eniştem geliyor. Arkadaşlar şöyle şelalemiz var. Şurası arkadaşlar 15, 12 metre. Geliyor. Yavaş.
Şimdi burayı ölçeceğiz. Yavaş. Ayağın kayar. Oo.
Bu kadar.
Bayağı derinmiş. Aa, çık.
Bakayım abi.
Şu kadar.
Tam senin boyun.
Aynen. Şimdi boy vereceğim.
Boy.
Arkadaşlar boy bu kadar.
Çok soğuk. Şuralar yine karnıma kadar geliyor. Pikniğimizi yaptık, yüzdük, şimdi eve gidiyoruz.
Eve gidiyoruz.
Yola çıkamıyorum kuzum.
Hadi gel, bekliyoruz. Seni bekliyoruz, hadi. Dağlarda yaban çileği buldum. Efsane. Çilekleri dizdim. Sabah kahvaltımızı yapıyoruz.
Gamza yapma da.
Ekmek yağlıyoruz. Kaynanam yapmış.
Yağlı.
Oo, efsane. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz kuzum. Hadi bir daha izliyor
Allah'a emanet olun.